SmackDown güreşçileri insanları mutlu etmek için aklınızın hayalinizin alamayacağı hareketleri yapan dövüşçüler ve uyuşturucu yüzünden birçoğu da sahnede hayatını kaybetmiştir. Listemizin 10. sırasında sahne adı Umek. Gerçek ismi Eddie Fetu. Doğum tarihi 27 Mart 1973. San Francisco, Kaliforniya, Amerika. Ölüm tarihi ve yeri 4 Aralık 2009. Houston, Texas. Kilo 159. Boy 1.93. 1995 yılında profesyonel güreş kariyerine başladı. 2002 yılında V'ye katıldı. 2009'un Haziran ayında V tarafından kontratı sona erdirildi. Son maçında CM Punk'a kaybetti. 4 Aralık 2009'da sahnede kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Listemizin 9. sırasında sahne adı Kaptan. Gerçek ismi Lou Alpona. Doğum tarihi 1933. Ölüm tarihi ve yeri 14 Ekim 2009. New York, ABD. Kilo 120. Boy 1.80. Hayatının neredeyse tamamını güreşe adamış olan Lou Alpono, 1996 yılında Hall of Fame'e alındı. 14 Ekim günü ölü olarak bulundu. Öldüğünde 76 yaşındaydı. 4 çocuğu ve 14 tane torunu vardı. Listemizin 8. sırasında gerçek ismi El Hijo del Perro Aguayo. Sahne adı Perro Aguayo. Doğum tarihi 23 Temmuz 1979, Meksika. Ölüm tarihi ve yeri 21 Mart 2015, Meksika. Boy 1.68, kilo 75. Meksikalı Amerikan güreşçisi El Hijo del Perro Aguayo maçta boynu kırıldığı için iplerde can verdi. Arkadaşları rol yaptığını düşünerek müsabakaya devam etti. Rakibi Rey Mysterio'nun darbelerinin ardından ringlerdeki iplere takılı kalan sporcu arkadaşlarının öldüğünü fark etmesi üzerine bir süre sonra ringde kaldı. Olayın anlaşılmasının ardından sağlık ekipleri müdahale etti. Ancak El Hijo boynu kırıldığı için hayatını kaybetti. Listemizin 7. sırasında sahne adı Road Warrior Hawk. Gerçek ismi Michael Herzsprung. Doğum tarihi 26 Ocak 1957, Chicago, Amerika. Ölüm tarihi ve yeri 19 Ekim 2003, Indian Rocks Beach, Florida, ABD. Boy 1.91, kilo 118. En ünlü tag teamlerden biri olan Road Warriors'un üyesi Hawk, kariyerinde sayısız takım şampiyonluğu olan Hawk, alkol ve uyuşturucu nedeniyle 2003 yılında kalp krizi nedeniyle 46 yaşında hayata gözlerini yumdu.
Listemizin 6. sırasında sahne adı Sensational Sherri. Gerçek ismi Sherri Martel. Doğum tarihi ve yeri 8 Şubat 1958, Alabama, Amerika. Ölüm tarihi ve yeri 15 Haziran 2007, Alabama, Amerika. Boy 1.78, kilo 70. Profesyonel güreş kariyerine 1980'de başladı. 1987'de V ile anlaştı. Women's Title'ı kazandı. Birçok ünlü isimlerin menajerliğini yaptı. 15 Haziran 2007 tarihinde aşırı dozda uyuşturucudan hayata gözlerini yumdu. Listemizin 5. sırasında sahne adı Test. Gerçek ismi Andre Robert Patrick Martin. Doğum tarihi ve yeri 17 Mart 1975, Kanada. Ölüm tarihi ve yeri 13 Mart 2009, Florida, ABD. Boy 1.98, kilo 100. 1998 yılında V'de debut yaptı. Güreştiği sıralarda iki kez alkollü araç kullanmaktan tutuklandı. 19 Mart 2009'da Florida'daki evinde ölü olarak bulundu. Ölüm sebebi yüksek dozda uyuşturucu olarak açıklandı. Öldüğünde 33 yaşındaydı. Listemizin 4. sırasında sahne adı Rick Wright. Gerçek ismi Richard Erwin Root. Doğum tarihi 7 Aralık 1958, Minnesota, ABD. Ölüm tarihi ve yeri 20 Nisan 1999, Georgia, ABD. Boy 1.91, kilo 98. ACW gibi federasyonlarda görüldü. Daha sonra V ile tekrardan anlaştı ve DX üyesi olarak geri döndü. 20 Nisan 1999 tarihinde kalp krizi nedeniyle yaşamını yitirdi. Listemizin 3. sırasında sahne adı Owen Hart. Gerçek ismi Owen James Hart. Doğum tarihi 7 Mayıs 1965, Kanada. Ölüm tarihi ve yeri 23 Mayıs 1999, Kansas, ABD. Boy 1.90, kilo 118. 1986 yılında güreş kariyerine başladı. Daha sonra hiçbir güreş severin hatırlamak istemeyeceği şekilde V Over the Edge PvP'sinde düzenlenirken ringe kafa üstü düşerek hayatını kaybetti. Öldüğünde henüz 34 yaşındaydı. Listemizin ikinci sırasında sahne adı Mr. Perfect. Gerçek ismi Curt Hennig. Doğum tarihi 1958. Ölüm tarihi ve yeri 10 Şubat 2003. Florida, ABD. Boy 1.80, kilo 95. 1980 yılında güreş kariyerine EVA Federasyonu'nda başladı. Kısa bir süre sonra 1982 tarihinde V ile anlaştı. 10 Şubat 2003'te kokain nedeniyle 44 yaşında yaşamını yitirdi.
Listemizin birinci sırasında sahne adı Davey Boy Smith. Gerçek ismi olarak kendine verdiği ad The British Bulldog. Doğum tarihi 27 Kasım 1962, Birleşik Krallık. Ölüm tarihi ve yeri 18 Mayıs 2002, Kanada. Boy 1.90, kilo 130. 1985 yılında V ile anlaşma sağladı. The Dynamite Kid ile Mayıs 2002'de kalp krizi nedeniyle 39 yaşında hayatını kaybetti.